Yarı yıl tatili geldi. Çocuklarımız okullarda bir öğün ücretsiz yemeğe hala kavuşamadı. Çok ciddi bir sorun. Birleşmiş Milletler'in iki bin ikide açıkladığı açlık haritasına göre Türkiye'de on dört nokta sekiz milyon yurttaşın, yani nüfusun yüzde on yedisinin kronik ya da akut açlık çektiğini biliyoruz. beş yaş altı çocuklarımızın yüzde altısı akut, yüzde bir nokta yedisi de kronik açlık çekiyor. Bunlar iki bin yirmi ikinin verileri. Açıklandıktan kısa bir süre sonra bu harita erişime kapatıldı. Afrika, Asya ve kriz yaşanan birkaç ülkenin verileri görünebiliyor. Fakat Avrupa ve Türkiye'nin verileri haritadan kaldırıldı. Bir de Birleşmiş Milletler tarafından bir açlık çeşidi olarak kabul edilmeyen gizli açlık var. Gizli açlık, gıdalara erişebildiği halde tükettiği gıdalardan yeterli mikro ve makro besinler alınmamasına deniyor. Bu açlık çeşidinde yüksek derecede karbonhidrat tüketiliyor. Yurttaş doyuyor ama sağlıklı bir şekilde beslenemiyor. Bu da çok ciddi sağlık sorunlarına neden oluyor. Bugün yirmi milyona yakın çocuğumuz okullarda eğitim görüyor. Eğitim gören her on çocuğumuzdan üçü aç karnına ders dinliyor. Okullarda öğün atlıyor. Yiyecek yiyemiyor. Geri kalan beş çocuğumuz yediği yemeklerden yeterli makro ve mikro besinleri okulda tükettiği yemeklerden alamıyor. Bu durumun çocuklarımızın üstünde çok ciddi etkileri var. Hem fiziksel hem bilişsel olarak çok ciddi sağlık sorunlarına yol açıyor. dört yaştan matematik problemleri çözme kabiliyeti düşüyor. Bodurluk artıyor. Anemi, kansızlık, demir eksikliği artıyor. Psikiyatrik sorunlar ortaya çıkıyor ve uzun vadede bu çocuklarımızın hepsi çok ciddi sağlık sorunu yaşıyorlar. İleride hepsi kalp damar hastalıkları, psikiyatrik sorunlar, kanser, metabolizma hastalıkları gibi çok ciddi sağlık sorunlarıyla karşı karşıya kalacaklar. Bu sağlık sorunlarının geri dönüşü yok. Bu yaşanan sağlık sorunlarının çoğu tedaviyle çözülemeyecek ve kalıcı olarak hayatları boyunca çekecekleri sağlık sorunları. Önlenebilir bir şey ama Türkiye'de uygulanmıyor. Okullarda bir öğün ücretsiz yemek vermenin maliyeti yılda yaklaşık dört milyar dolar. yirmi milyon çocuğumuza çok rahat bir biçimde okullarda bir öğün ücretsiz yemek verilebilir. Okullarda bir öğün ücretsiz yemek demek, Milli Eğitim Bakanlığı'nın birkaç ilde pilot olarak denediği poğaça, hamur işi ya da karbonhidrat olarak yüksek gıdaların çocuklarımıza verilmesi değil. İhtiyaçları olan makro ve mikro besinleri içeren üç çeşit yemeğin çocuklarımıza verilmesi demek ama bugün okullarımızda deprem nedeniyle yıkılıp ihale edilip yenilenen okullarımızda bile yemekhane yok, mutfak yok. Bunun için fiziki bir altyapı yok. Ulusal düzeyde gıda ve beslenme stratejisi yıllardır hazırlanmıyor.
Yurttaşımız hangi makro ve mikro besinlere erişemiyor? Nerede, hangi bölgede ne sıkıntı var? Gıdalarla hangisi telafi edilebilir? Neler yapılması gerekir? Bu haritalandırılmıyor. Ulusal Gıda Güvenliği Planı da ısrarlı bir şekilde hazırlanmıyor. Tüm bunların sonucunda yarın bir yetişkin olacak çocuklarımız kendi potansiyellerini hayatları boyunca gerçekleştiremiyorlar. İyi bir eğitim göremiyorlar, iyi düzeyde yaşayamıyorlar, hak ettikleri seviyeye ulaşamıyorlar. Tüm bunların sonucunda da suça sürükleniyorlar. Uyuşturucu kullanımı artıyor, kumar ve bahis oynama oranları artıyor, alkol tüketimi artıyor. Alkol bulamasalar bile alkolün yerine geçebilecek maddelere erişiyorlar. Günün sonunda toplum değişime uğruyor. Suç oranı artıyor. Hukuk sistemi üzerindeki yük oldukça artıyor. Sağlık sistemi üzerindeki yük zaten fazlasıyla artıyor. Bir de bunun ekonomik gideri oluyor. Bunların hepsi çok basit bir projeyle önlenebilir. Ulusal Gıda Güvenliği Kurumu kurularak, bünyesinde toplu yemekten sorumlu bir birim oluşturarak, okullarımızda mutfak altyapısı oluşturarak, bu yemekleri kamusal hale getirerek bu sistemi kurabiliriz. Hatta kamu kurumlarında bu mekanizmayı işletebiliriz ve bunun bütün maliyetini de çok rahat bir şekilde finanse edebiliriz. Bugün kamu kurumlarının hepsi yemek hizmetini ihale ediyor. Özel sermayeye çok daha yüksek fiyatlar ödüyorlar. Çok daha yüksek paralar ödüyorlar. Çok net bir sistemle bunu daha sağlıklı, döngüsel bir ekonomik tarzda ve birbirini destekleyici bir modelde kamusal olarak inşa edebiliriz. Daha da geç olmadan okullarda çocuklarımıza bir öğün ücretsiz yemek verilmeli.